Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifimiz var. Bugün etli sarma yapacağız. Malzemelerimi hemen hatırlatayım. Şurada bir saat önceden ısladığım yaprak var. Çünkü bu tuzlu yaprak. Şöyle bir bidona bastırmıştım tuzla. Şimdi onu çıkardım. Bir saat kadar ısladım ama ara ara suyunu değiştirerek yıkadım. 600 gram kıyma var. Kıymamı ben buzluktan çıkardım. Orta yağlı kıyma. 2 orta boy soğanımız var. Doğradım ince ince. 1,5 bardak klasik bardakla düğürümüz var. Düğür deniyor, ince bulgur. Şöyle bir bardağa yakın, tam dolu değil, yağımız var. 1 yemek kaşığı ince tuzumuz var. 1 yemek kaşığı salçamız var. Yarısı ev salçası, yarısı domates hazır salça. 1 tatlı kaşığı karabiberimiz var. Ve 1 yemek kaşığı kuru nanemiz var. Şimdi önce düğürümüzü alacağız tepsimize. Soğanı katacağız. Şöyle. Düğürümüzü birazcık suyla ıslatacağız. Ilık su var burada. Az bir şey şu hemen. Çok fazla şişmemesi lazım. Çok fazla katmamak lazım. Sonra tuzumuzu katacağız soğanın üzerine. Önce bunları birazcık gevşeteceğiz. Yani soğanla tuzu biraz öldürene kadar soğanı. Şu şekilde. Bu normalde bu sarma yurt genelinde bilinen, sevilen sarma. Herkes tarafından bilinen sarma. Ama Tokat, Elazığ, Amasya gibi illerimizde daha çok bilinip yapılan yemeklerden birisi. Ve bizim burada Emirdağ'da daha önce bir video çekmiştim. Emirdağ yemekleriyle ilgili, çorbası ile ilgili, tavga çorbası. O çorba gibi bu sarma da çok meşhurdur. Düğün yemeklerinde ve cenaze yemeklerinde sürekli yapılan yemeklerden birisidir. Şimdi baharatlarımızı katıyoruz. Maydanozu en son katacağız.
Arkadaşlar yaklaşık 10 dakikadır yoğuruyorum ve çok güzel kıvam aldı. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra maydanozu en sona bıraktım. Çünkü maydanoz içinde ezilip ölmesin diye. Çok lezzetli bir sarma oluyor gerçekten. Bazı yerlerde bunu etli sevmiyorlar, etli sarmıyorlar. Pirinçle sarıp zeytinyağlı dolma diyorlar. O şekilde sarılıyor. Ama buralarda ve dediğim gibi Elazığ, Tokat, Amasya asıl bu sarmanın çıktığı yer, asıl memleketi oralar olduğu için oralarda böyle etli sarılıyor. Ama bizim burada Emirdağ'ında da çok meşhur olduğu için, çok sevildiği için böyle tam kıvam aldı. Şimdi maydanozunu katalım. Maydanozu da şöyle ince ince doğradım. Bir tutam kadar yeterli oluyor bu ölçüler için. Şöyle maydanozla da biraz yoğurup toparladıktan sonra yaprağını sudan çıkaracağım. Ondan sonra arkadaşlar yaprağımın suyunu süzdüm ve şu şekil içine katlayarak uçlarını şöyle hafiften öldürmeden şöyle sıktım. İyice suyunu sıktım. Sarıyoruz arkadaşlar. Aslında biraz uğraştırıyor ama çok da zor değil. Yani bilmeyenler için uğraş olabilir ama her zaman yapanlar için kolay bir yemek. Ama bir o kadar da lezzetli bir yemek oluyor gerçekten. Şu uç yapraklarını içine alıyoruz. Bir daha göstereyim size. Şu şekil. Çok basit aslında. Bu şekil sarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sarmam bitti. Bir tencere sarma çıktı. Şöyle güzelce sardım. Kilo kadar ayırdığım yaprak denk geldi. Şimdi ocağa koyacağız. Şu kadar bir yağla az bir şey. Yani toplamda bir su bardağı yağ kullanmış olacağız. Bu yağla beraber yağ koyuyoruz. Çok az bir şey tuz. Yani bir çimdik diyelim, şöyle bir çay kaşığı kadar. Çok tuzlamıyoruz. Çünkü yaprağın kendisi tuzlu. İçinin tuzunu da azalttık. Bu tuzla dengelenmiş olacak. Ve sıcak suyumuz. Kaynattım önceden hazır. Şöyle üzerine sıcak su gezdiriyoruz.
Bir su kullanmış olacağız. Üzerine benim şöyle bir tabağım var. Çelik tabak. Onu kapatacağım. Ama sizler yoksa böyle bir şey poşette, temiz poşet kesip üzerine koyabilirsiniz. Arkadaşlar, sarmam pişti. Sunuma hazır. Tenceremi ateşe aldıktan sonra, tencere kaynadıktan sonra altını kıstım arkadaşlar. Kısık ateşte yarım saat pişti ve 10 dakikada dinlendirdim. Sunuma geldi. Son hali budur. Çok lezzetli, güzel bir sarma oldu.